Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Birkaç yıl öncesine kadar ve tüm bu olaylar başlamadan önce hayatım tamamen sıradan bir hayattı. Üniversite yıllarında Deniz'le tanıştım ve çok geçmeden bana evlenme teklif etti. Ben de kabul ettim ve evlendik. Ondan sonra hayatımda özel bir iniş çıkış olmadı. Deniz'i seviyordum ama çok fazla değildi ve sadece üniversitenin son yılında olduğum için ve sürekli evlenmem için baskı yaptıkları için kabul etmiştim. Ama Deniz iyi bir adamdı, sakindi ve çoğu zaman tüm kararları bana bırakıyordu ve hiçbir şeyde beni rahatsız etmiyordu. Tek ciddi meselesi işiydi, işinde hiç şaka yapmazdı, çok ciddiye alırdı. Deniz ile evlendiğimde babası gümrükte çok iyi ve büyük bir şirketi ona devretti ve bu arada ben de şirketlerinde çok iyi bir pozisyon aldım ve Deniz'le çalışmaya başladım. Ama iş meselelerinde bana da kolaylık sağlamazdı ve bir hata yaptığımda beni zor durumda bırakırdı. Hatta birkaç kez başkalarının önünde benimle tartışmıştı ve ben de artık nasıl davranmam gerektiğini öğrenmiştim. Onca zorluktan sonra babasının şirketini çok ileri götürmüştü ve önceden çok daha başarılıydılar. Bu yüzden mali durumumuz harikaydı. Bir sürü ev, villa ve yatırımımız vardı. Hatta yurt dışında evimiz bile vardı. Belki hayatımız aşk dolu değildi ama ikimiz de sakindik ve refahımızın tadını çıkarıyorduk. Güzellik hizmetlerine çok ilgim vardı. Bu yüzden Tahran'ın iyi bir yerinde bir güzellik salonum vardı ve kendim hiçbir şey bilmesem de sadece satın almıştım ve kiraya vermiştim. İstediğim zaman gidip işimi yapıyordum. Elbette çalışan kızlarıma da çok dikkat ediyordum ve onların zor durumda kalmalarına izin vermiyordum. Başka yerlere ve bulundukları bölgeye kıyasla çok daha az kira ödüyorlardı. Çünkü onlara fazla kira almaya ihtiyacım yoktu. Kocamla ilgili bir sorunumuz ilişkimizdeydi. Çok soğuktu ve hep benim ısrarımla razı oluyordu ve bazen razı bile olmuyordu. Yorgun olduğunu söylüyordu ve bu arada ben yaşam tarzını biliyordum. Deniz işini eğlence için bırakmak istemezdi ve genellikle son dakikaya kadar çalışırdı ama eğlenmeye gittiğimizde hiç yorgun ve halsiz olmazdı. Çünkü çalışmaktan zevk alırdı ve yorulmazdı. Neden bana gelince birden işin onu yorduğunu ve dinlenmesi gerektiğini hatırlıyordu anlamıyordum. Daha fazla sıcaklık olsun ve kocam bana daha fazla ilgi göstersin istiyordum. Kocamın daha fazla arzu göstermesini istiyordum ve bu kadar duygusuz ve soğuk olması özgüvenimi düşürüyordu.
Evliliğimizin birkaç yılı geçmişti ve hala onun özel ilgisini arıyordum ama o bunu benden esirgiyordu ve artık yorulmuştum. Bence eğer derinden soğuk bir insan olsa bile evlilik hayatında bazı davranışları yerine getirmeli ki bu da sorun yaratmasın. Çünkü onun soğukluğunu gördüğümde ona kötü davranıyordum ve tartışmaları büyütüyordum sadece ona kızmak için ve bunu birkaç saat sonra düşünüp fark ediyordum. Çünkü ben güzeldim ve iyi bir vücudum vardı. Sürekli oradan buradan ne kadar güzelsin ve kocanın şansı ne kadar yaver gitmiş diyorlardı. Ama kocam bana baktığında yüzünde soğuk ve ruhsuz bir ifade vardı. Hiçbir heyecan ve ilgi yoktu. Duygusal olarak da beni sevmediğini ve sadece saygımı koruduğunu hissediyordum ve bu çok acı vericiydi. Hayatımda her şey bu kadar normaldi. Öte yandan çocuğumuz yoktu. Yani ben kendim 30 yaşıma gelmiştim ve çocuk istemiyordum ve kendimi hazır hissetmiyordum. Öte yandan Deniz'in sorunları olduğunu düşünüyordum çünkü birkaç kez doğal yolla denemiştik ve hamile kalmamıştım. Kendim kadın doğum uzmanına gittim ve konuştuğumda bir sorunum olmadığını söyledi. Yani sorun Deniz'den kaynaklanıyordu ama bu benim için çok önemli değildi ve belki de hayatım boyunca anne olmak istemezdim. Ona bir şey söylemedim ve o kendi sorununu bilmiyordu. Aramızdaki yıllardır süren bu soğukluk beni gerçekten rahatsız ediyordu ve yavaş yavaş işine kıskanmaya başlamıştım. Keşke bu kadar para ve servetimiz olmasaydı ama kocam beni gerçekten sevseydi ve bu kadar soğuk olmasaydı diye düşünüyordum. Keşke biri beni görünce heyecanlansa ve beni öpüp başımın üstünde tutsaydı. Doğum günleri ve önemli tarihleri unutmasa. Birkaç yıl evlendikten sonra dışarı çıktığımızda her seferinde ne yemek istediğimi sormasa ve her zaman hangi dondurma lezzetini sevdiğimi bilse. Ama bu özellikler Deniz'de yoktu ve ben bu sıradan mutlulukların özlemini çekiyordum. Bir gün salona kızların yanına gittim ve orada kendimi tutamadım. Manier, en eski çalışanım, tırnaklarımı yaparken ona durumu anlattım. İçim çok doluydu ve neredeyse tüm zaman boyunca özlemlerimden bahsettim. Manier'in ilk tahmini Deniz'in başka bir kızla ilişkisi olabileceğiydi ve bu şekilde olmadığını ona garanti ettim.
Deniz'in tüm zamanını ve zamanını biliyordum ve eğer bir yere yarım saat geç gelse anlıyordum. Onun peşine düşmüyordum. Çünkü hiçbir şey yapmazdı. Birkaç yıldır bir rutindi ve ben onun rutinini tamamen biliyordum ve asla bu rutinin dışına çıkmazdı. Dışarı çıkma ve eğlenme konusunda çok az çaba gösterirdi ve her zaman bir modeldi. Ayda sadece bir hafta sonu dışarı çıkar ve nereye gideceğini bilirdim ve asla gece dışarı çıkmazdı. Bu yüzden Manire'nin teorileri yanlıştı. Manire ona dua almasını söyledi ama ben bu tür şeylere inanmadım ve hepsinin boş ve telkin olduğunu düşündüm. Manir ile konuşmak sorunumu çözmedi ve başladığım yere geri döndüm. Bu tür sorunlarla boğulduğumda kendime saldırırdım. Her zamankinden daha fazla kendime dikkat eder ve güzellik ve sağlığıma çok önem verirdim. Kocamın bu önemsiz davranışlarına fazla baskı yapınca spor salonuna gitmeye ve kendim için yeni bir vücut yapmaya karar verdim. Belki biraz daha dolgun bir vücut hoşuna gider ama sadece vücut geliştirme yapmak istemedim ve bir spor öğrenmek istedim. Bu yüzden her gün vücut geliştirme ve dövüş derslerine başladım. Bu bedensel baskı beni yordu ve bu yüzden bir masör tuttum. Masörü bir masaj merkezinden aldım ve birkaç yıldır ayda bir kez oraya giderdim. Ama evde çalışacak kadın göndermezlerdi. Sadece erkek vardı. Bu durumu kocama söyledim ve her zamanki gibi benim için önemli değildi ki bir adam gelip bana masaj yapsın. Bu yüzden masör talebimi kaydettirdim ve 2 gün sonra masörüm gelip masaj yapacaktı. Barbat masörüm olarak eve geldiğinde bu çocuğun gerçekten sıradan bir masör olduğuna inanamadım. Çok yakışıklıydı ve teni o kadar beyaz ve pürüzsüzdü ki onu Asyalı aktör çocuklarla karıştırabilirdiniz. Sağ kolunu ve omzuna kadar uzanan dövmesi onu gerçekten güzel ve çekici kılmıştı. Hayatımda birçok çekici çocuk görmüştüm ama onlara çok fazla ilgi duymamıştım. Sadece bir an için gözüme hoş gelirdi ve sonra onları unuturdum. Doğru, aşka açtım ama kocamdan aşk bekliyordum. Evimin sevgi ve aşk dolu olmasını istiyordum ve bunu yabancı birinden almamayı tercih ederdim. Bu yüzden 10 yıl evli kalmıştım ve Deniz'in değişmesini bekliyordum. Bir gün sevgi dolu davranacağı günü hayal ediyordum. Barbat da öyleydi ve onun çekiciliği gözümde sadece birkaç saniye sürdü ve sonra masajımı aldı ve gitti. İlk başlarda masaj için geldiğinde çok açık kıyafetler giymemeye çalışıyordum ve en fazla baldırlarım görünüyordu.
Cem'le birlikte olduğumdan beri kadınsal ihtiyaçlarım için Deniz'e gitmemiştim ve ilginç olan şey o da benim yanıma gelmemişti. Artık aynı odada bile uyumuyorduk. Bu durum beni hiç üzmüyordu. Deniz'in ne yaptığı ya da ne istediği umurumda değildi. Kendime odaklanmıştım. Bu yılların zorluğu beni bitirmişti ve artık onu kendi haline bırakmıştım, istediği gibi davransın diye. Cem ile ilişkim birkaç aydır devam ediyordu ve hala Deniz'e nasıl söyleyeceğimi bulamamıştım. Öte yandan Cem beni çok istiyordu ve Deniz'i ve tüm mal varlığını bırakıp onunla evlenmemi istiyordu. Hatta mehir almamı istemiyor ve her şekilde bana destek olacağını söylüyordu. Belki Deniz'in bana sunduğu hayatı sağlayamam ama inanın elimden gelen her şeyi yaparım ki sen mutlu ol diye samimiyetle söylüyordu ve bunu hissediyordum. Cem'in sevgisi gerçek olmalıydı. Onunla küçük bir evde bile olsam mutlu olurdum. Bir gün Deniz erkek arkadaşlarıyla bir partiden döndü ve çok sarhoştu. Kendinde değildi ve neredeyse bir yıl sonra ilk kez yanıma geliyordu. Onu itmeye çalıştım ama sonra kendi kendime düşündüm ki Cem adındaki gizli sevgilim yüzünden kocamı geri çevirmek gibi bir hakkım yoktu. Eğer cesaretim olsaydı ve Deniz'e boşanmak istediğimi söyleseydim bu durumda olmazdım. Şimdi bu durumdayken ona boyun eğmekten başka çarem yoktu. Deniz, "İstemiyorum, lütfen" dememe rağmen beni dinlemedi ve tekrar bana yaklaştı. Vücut ısısı yüksek ve doğal olmayan hali her şeyi belli ediyordu ve onu uzaklaştırmak için kavga etmek zorunda kalacaktım ki bunu da istemiyordum. Bu yüzden ona boyun eğdim ve onunla birlikte oldum. Ama sonrasında kendimi çok kötü hissettim. Aynı anda iki kişiyle birlikte olamazdım ve bu düşünce beni delirtmek üzereydi. Bu yüzden sonunda kararımı verdim ve Deniz ile konuşmaya başladım. Bir gün işten döndüğünde ve dinlendikten sonra karşısına oturdum ve önemli bir konuşmamız olduğunu söyledim. Sonra sözlerime başladım. Deniz, bak, sen çok iyi bir insansın ve bu 10 yıllık evliliğimiz için sana çok teşekkür ederim. Ama biliyorsun ki ilişkimizde çok fazla soğukluk ve kuruluk var ve bu göz ardı edilemez. Bu sadece bir iki gün ya da bir iki yıl değil. Sen beni hiçbir zaman sevmedin ve bana bir duygu vermedin. Artık yoruldum. Belki hata, belki çocukça ama ben aşk istiyorum ve maalesef bu evlilikte aşk yok. Bana her şeyi sağladın ve her zaman nazik oldun ama bunlar yeterli değil ve ben artık gitmeliyim.
Bu durumu daha kötü hale getirmemeliyim. Sadece bilmeni isterim ki senin gözünde değer kazanmak için 10 yıl boyunca ne gerekiyorsa yaptım. Danışmana gittim, kendime baktım ve senin istediğin kişi olmaya çalıştım ve artık yoruldum. Deniz konuşmalarımı duyduğunda hiç şaşırmadı ya da üzülmedi. Tam tersi dedi ki, tüm bu süre boyunca bu ilişkide sıcaklık ve duygusallığın eksik olduğunu biliyordum. Ben de bu ilişkiyi ısıtmaya çalıştım ve her üzüldüğünde ben de üzülüyordum. Kendimi değiştiremedim ve şimdi sana 10 yıl sonra bu işin arkasındaki gerçeği söylemek istiyorum. Evliliğimizden önce sana bir ilgim yoktu. Sadece sana değil, hiçbir kadına. Aslında hemcinslerime ilgi duyuyorum ve bunu ilk kez yüksek sesle ifade ediyorum. Senin gerçeği bilmediğin için kendini kötü hissetmen ve rahatsız olman beni de rahatsız ediyordu. Bu yüzden sana olan mesafemi artırdım ve kendime daha fazla zaman ayırdım. Evliliğimizin başında bu sorunun çözüleceğini düşünüyordum. Hatta psikolog ve danışmana gittim. Kendimi düzeltebileceğimi ve sana bir duygu besleyebileceğimi düşündüm ama olmadı. Bu yüzden başka alanlarda senin için en iyisini yapmaya çalıştım. Ancak biliyordum ki bu fazla işe yaramayacaktı ve kadınlar narindir ve duygusallık ister. Danışmanım bana bu soğukluk devam ederse buraya varacağını söylemişti. Bu yüzden bilmeni istedim ki ben de çabaladım ama olması gerektiği gibi olmadı. Ve seninle birlikte olduğum zamanlar ya sarhoşluk etkisi altındaydım ya da evliliğimizin başında ilaç kullanmıştım. Sorunum bu kadar büyük ve bundan dolayı üzgünüm. Şimdi her ne karar verirsen sana karşı çıkmayacağım ve seninle birlikte olacağım. Tüm bu yıllar boyunca kendimde hata bulduğum gerçeği öğrenmek beni şok etti. Keşke bana daha önce söylemiş olsaydı, belki ben de bir yere kadar ona yardımcı olurdum. Birçok insan bu yaşam tarzını ve hemcinslerini partner olarak seçmeyi yaşamları için bilinçli bir karar olarak görüyor ve ben de ona doğru kararı vermesinde yardımcı olabilirdim. Onu bana aşık olmaya zorlaması için bu kadar acı çekmesine gerek yoktu. Bu durumda olan birçok insan görmüştüm ve hep kendi kendime düşünürdüm ki bu durumla nasıl başa çıkıyorlar. Şimdi anladım ki bununla başa çıkmak çok zor ve birçok psikolojik yönü var. Arkadaşlar ve aileyle gerçeği paylaşmak zor görünüyordu ve şimdi Deniz'in hakkını veriyordum. Tüm o öfke ve kızgınlık yerini acımaya bıraktı.
Bu durumda ülkemiz İran'da yalnız yaşamak zorunda kalacak ve en fazla kısa bir süre için partneri olabilecek. Çünkü bu tür meseleler bizim için kabul edilmemişti ve bu onun için zordu. Ona dedim ki, bu kadar yıl sonra bu durumu bilmediğim için üzgünüm ve seni zor durumda bırakıyordum. Bilmeni isterim ki ben de senin yanındayım ve seni yargılamıyorum. Umarım birlikte anlaşabiliriz ve bu kökten yanlış olan evliliği düzeltmek için ilk adım olarak boşanalım. Çünkü daha fazla baskı altında kalmak istemiyorum. Boşanalım dediğimde biraz şaşırdı ama yine de iyi davrandı ve benimle tartışmadı, biraz zaman istedi ve ailesiyle konuyu konuşup sonra her şekilde benimle olacağını söyledi. Hatta salonumu ve bir ev ile arabayı da mehirden bağımsız olarak bana bırakabileceğinden bahsetti. Deniz özel bir eğilimi olmasına rağmen gerçekten bir adamdı ve bana hiç zarar vermemişti. Doğruydu, diğer alanlarda her zaman en iyisi olmaya çalışmıştı ve şimdi de aynısını yapıyordu. En düşünceli ve mantıklı yolu seçmişti, ikimizi de zor durumda bırakmak yerine boşanmayı kabul etmişti. Cem'e durumu Deniz'e söylediğimi ve onun kabul ettiğini söylediğimde sanki dünyaları ona vermiştim, mutluluktan havalara uçuyordu. Benden küçük olmasına ve boşandıktan sonra dul sayılacak olmama rağmen hala beni istiyordu. Cem'in ailesini ikna etmesi zor bir yol olacaktı ve belki de beni aile ortamında kabul etmeyeceklerdi ama yine de benim için çaba göstermek istiyordu ve bu benim için değerliydi. Çok geçmeden bir ay geçti ve ailelerimizle durumu paylaştıktan sonra Deniz ile boşandık. Deniz üzgündü ve bir arkadaşını kaybettiğini söylüyordu ve bu doğaldı. Ben de bazen onu özleyeceğimi biliyordum ama yeni hayatım için onunla tamamen bağlantımı kesmek zorundaydım. Cem ne kadar uğraştıysa da ailesini ikna edemedi. Annesi eğer benimle evlenirse onu asla affetmeyeceğini ve bu tür şeyleri söylüyordu. Cem onlara karşı gelmişti ve ya ben ya da başka kimse diyordu. Ama ben biliyordum ki Cem için annesinin bu durumu ne kadar zor ve üzücü olduğunu. O bir ay boyunca iyi değildim, çok halsizdim ve sürekli başım dönüyordu. Hep uyumak istiyordum ve bahar alerjisinin geldiğini sanıyordum ama benzemiyordu. Mide bulantısı ve aşırı açlık başlayınca endişelendim ve doğrudan laboratuvara gidip hamilelik testi yaptım. Testin pozitif olduğunu öğrendiğim delirmek üzereydim. Ne demek bu? Eğer babası Deniz ise ne yapacaktım? Üstelik ondan boşanmıştım. Eğer Cem ise ne olacaktı? Henüz onunla evlenmemiştim. Bu düşünceler anne olma sevincimi kısa sürede korkunç bir endişeye dönüştürdü. Bu çocuğun ne kadar zorlanacağını düşündüm.
Doğru olan bebeği aldırma kararı almaktı ama çocuk istemediğim halde bu düşünceye katlanamıyordum. Haberini aldığım anda içimde çok güçlü bir duygu oluştu. O an anladım ki ne olursa olsun bu çocuğu koruyacağım ve zor durumda bırakmayacağım. Babasının kim olduğunu anlamalıydım ya da Deniz'le birlikte olduğumu ona söylememeliydim. Eğer Cem öğrenirse delirecekti ve Deniz'den saklamak onun babalık hakkını elinden almak olacaktı. Şimdi Deniz'in davranışlarına baktığımda çocukları her zaman sevdiğini ama bana gelince şimdilik erken dediğini fark ettim. Gerçekten çocuk sevmediğinden değil, bu evliliğin bir gün sona ereceğini bildiğinden ve bir çocukla bu durumu zorlaştırmak istemediğinden dolayıydı. Ne yapacağımı ve ne karar vereceğimi bilmiyordum, delirmek üzereydim. Babasının kim olduğunu anlamam gerekiyordu ama bebek doğana kadar bunu bilemeyecektim. Birkaç gün düşündükten sonra sonunda kararımı verdim ve Cem'e söyledim. Ona gerçeği söylemek çok zordu çünkü ona her şeyi anlatmak istiyordum. O gün yan yana yatarken ellerini tuttum ve dedim ki, Cem, sana bir şey söylemem lazım ve lütfen konuşmam bitene kadar tepki verme ve sözlerime odaklanmama izin ver. Hamileyim ve yaklaşık bir ay ve bir hafta oldu. Ama sana söylemekte tereddüt etmemin sebebi babasının kim olduğunu bilmemem. Sen misin yoksa Deniz mi? Boşanmamızdan bir ay önce Deniz bir gece sarhoş geldi ve bana saldırdı. Onu reddetmek işe yaramadı ve o olay oldu. Bir ay ve bir hafta önce seninle de beraberdim ve Deniz'le de. Bu olaydan sonra kendimi kötü hissettim ve bu yüzden boşanma konusunu hızlıca açtım ki tekrarlanmasın ve seni üzmemek için söylemedim. Ama şimdi gerçeği bilmeni istiyorum. Beklediğim gibi Cem önce çok sinirlendi ve neden onunla birlikte olduğumu sordu. Ben de ona Deniz'i nasıl durdurabileceğimi anlattım. Sarhoş ve ne yaptığını bilmeyen Deniz'e karşı koyamamıştım. Yavaş yavaş sakinleşti ve yüzünde bir sevinç belirdi. Biliyorum, bu bebek benim, dedi. Bunu babalık içgüdüm söylüyor. Çok mutlu oldu ve çocukları ne kadar çok sevdiğini hiç düşünmemiştim. Çünkü daha önce çocuk sahibi olmak hakkında hiç konuşmamıştık ve şimdi Cem'in baba olma heyecanı beni şaşırtmıştı. Onun sevincini izlemek hoşuma gidiyordu ve gerçekten çocukların babası Cem ise çok mutlu olacaktım.
Ama bu şehirden gitmemiz gerekiyordu. Eğer insanlar benim Cem ile evlenmeden önce hamile olduğumu öğrenirse çocuğum hakkında kötü şeyler söyleyebilirlerdi ve bunu kabul edemezdim. Cem hamile olduğumu öğrendiğinde ve karnımın büyümesine fazla zaman kalmadığını anladığında başka bir şehre taşınmamızı ve gizlice evlenmemizi önerdi. Ailemle ve Cem'in ailesiyle birlikte olmak istiyordum ama vaktimiz yoktu ve gitmemiz gerekiyordu. Sonra onları ikna ederim diyordu. Bebek doğduktan sonra kalpleri yumuşar. Bu yüzden bir ay içinde salonumu sattım ve yaşam için Kiş'e gittik ve orada yeni bir salon açtım. Gelirimizin çoğu salondan geliyordu ve Cem de bir spor salonunda eğitmen olarak çalışıyordu ve neredeyse bir ay içinde hayatımızı yoluna koyduk. Sonografi için gittiğimde hem şaşırtıcı hem de mutlu edici bir haber aldım. İkizlere hamileydim. İki oğlan. Bu benim en büyük hayalimdi. Her zaman sokakta ya da tanıdıklarda ikiz çocuk gördüğümde, eğer benim çocuğum ikiz olursa kesinlikle çocuk sahibi olurdum derdim. Ama ailemde ikiz çocuk yoktu ve bu yüzden şansım olmadığını düşünüyordum. Doktorum 30'lu yaşlarında hamile kalmamın bu olasılığı artırdığını söyledi ve şimdi iki oğlanın annesiydim. Cem bunu öğrendiğinde gerçekten çok mutlu oldu ve sevincinden yerinde duramıyordu. Sürekli olarak oğlanlarım bana benzeyecek ve üçümüz dışarı çıkacağız diyordu. Çocuk gibi seviniyordu ve onun bu sevincini izlemek beni de mutlu ediyordu. Gözüm gibi bana bakıyordu ve ne dersem tamam diyordu. Cem'le yaşadığım hayat, Deniz'le olan hayatımdan çok daha aşk doluydu ve Cem'e aşıktım. Bu aşkım her geçen gün derinleşiyordu ve beni rahatsız eden tek şey Cem'in evlenme işini sürekli ertelemesiydi. Neden böyle yaptığını anlamıyordum. Özellikle daha önce benimle evlenmek için canını dişine takarken ve şimdi evlenmemize engel oluyordu. Cem bazen çok düşünceli oluyor ve korkutucu bir ifadesi oluyordu. Beni korkutuyordu ama ona seslendiğimde tekrar eski Cem'e dönüyordu. Bazen gerçek babalarının kim olduğunu merak ediyordum ama Cem'in sevgisi ve ilgisi o kadar fazlaydı ki gerçek babalarının kim olduğunun bir önemi kalmıyordu. İkiz oğullarımla ve Cem ile birlikte dolu dolu aşk dolu bir hayat, hayal edebileceğim en iyi hayattı ve bu hayat için Tanrı'ya her gece şükrediyordum. Çok geçmeden doğum zamanım geldi ve hala Cem ile evlenmemiştik. Her defasında bir bahane buluyor ve birkaç ay daha erteliyordu ve böylece bebekler doğana kadar evlenemedik. Bebeklerim doğduğunda ve ilk kez kucağıma aldığımda sanki dünya bana verilmişti. Hayatım çok daha tatlı olmuştu ve anlarım bal gibi tatlıydı.
İsimlerini kendim seçtim. Darwin ve Sherwin, güzel oğullarım. İlk kez onları kucağıma aldığımda dikkatimi çeken şey bana olan büyük benzerlikleriydi ve erkek versiyonum gibi görünüyorlardı. Cem de mutluydu ve bir saniye bile bizi yalnız bırakmıyordu. Bu mutluluk ve huzur dolu hayatın sonsuza dek süreceğini sanıyordum ama bir hafta sonra Cem'in davranışları değişmeye başladı. Artık bebeklere bakmıyordu ve onlarla ilgilenmiyordu. Geceleri ağladıklarında bana kızıyor ve doğum yapmış olmama rağmen bana yardımcı olmuyordu. Bebeklerin kimliklerini hala almamıştı ve sürekli erteleyip duruyordu. Gerçek doğum tarihlerini kaydettirmek ve bu anının gerçek kalmasını istiyordum ama peşine düşmüyordu ve iki küçük bebeğe bakmak o kadar zordu ki kendime bile zor vakit ayırabiliyordum. Neyse ki resmi işlerle uğraşamıyordum. Cem'in davranışları gün geçtikçe kötüleşiyor ve bebeklere kötü davranıyordu. Doğumdan sonra gerçek aşkın ne demek olduğunu anlamıştım. Gerçek aşk çocuklarıma duyduğum sevgiydi ve Cem onlara kötü davrandığında onu öldürmek istiyordum. Bir gün Cem evdeydi ve ben bir aydan sonra salona gitme fırsatı buldum. 2 saat içinde dönecektim ve Cem'den onların uyanmamalarını sağlamasını ve uyanırlarsa süt biberonunu vermesini istedim. O gün salona gittim ve geri döndüğümde Darwin ve Sherwin'in ağlamaktan boğulduklarını ve yüzlerinin kızarmış ve morarmış olduğunu gördüm. Onları gördüğümde kalbim acıdı ve ben de ağlamaya başladım. Cem'in bu iki küçük çocuğu böyle bırakmasının hiçbir açıklaması olamazdı. Onları sakinleştirdikten sonra Cem'in yanına gittim ve şaşırtıcı bir şekilde onu yatakta uzanmış, laptopunda film izlerken buldum. Kulaklığı yoktu, yanında bir hoparlör vardı ve seslerini duyduğundan emindim. Sinirle ona neden çocukları böyle bıraktığını sordum. Cem sanki bir pat. Elbette o gün yaşadığımız tartışma Cem'le ilişkimizi sonsuza dek bitirmek için yeterliydi. Bir hafta sonra Deniz'in evinde ya da eski evimizde oturmuşken, Deniz'in çocuklar için gözyaşı döküp sevinçle dolu olduğunu izlerken düşündüm ki bazen anne olmak o kadar büyük bir güç veriyor ki çocukların için kendini feda ediyorsun. Cem'den aldığım gerçek aşktan vazgeçmiştim. Böylece çocuklarım gerçek babalarının yanında gerçek sevgiyle büyüsünler. Kendim bir daha asla duygusal bir partnerim olmasa da bu benim için önemli değildi.
Deniz de beni ve çocuklarımı açık kollarla kabul etmişti ve çok kısa sürede onlara kimlik belgelerini çıkarmıştı. Sonrasında yeniden evlendik. Artık aşkı aramıyordum. Sadece çocuklarımın huzuru ve refahı benim için önemliydi ve bunun için her türlü bedeli ödemeye hazırdım. Son.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinizle bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. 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 Teşekkürler.